Adıyaman Organize Sanayi Bölgesi Başkanı Abdülkadir Çelenk gündeme ilişkin açıklamalarda bulundu. Organize Sanayi Bölgesi Başkanı Çelenk, tütünle ilgili sorunların on yıldan bu yana devam ettiğini ve sorunun tütün kooperatifleriyle halledilmeye çalışıldığını, Organize Sanayi Bölgesi içerisinde iki kooperatifin faaliyet gösterdiğini belirtti.
Tütünle ilgili sorunlarımız on yıldan beri devam ediyor. Bu sorunları hep beraber tütün olarak biz komisyon olarak Ankara'da gittik, milletvekillerimize de gittik. E, tüm ilgili arkadaşlar, sayın valilerimiz de devreye girdiler. Çıkan tütün yasasına göre Adıyaman'daki tütün olayı kooperatifler aracılığıyla halledilmeye çalışılıyor. Ki biz şu anda Adıyaman Organize Sanayi Bölgesi'nde iki tane kooperatif faaliyet göstermektedir. E, ayrıca organizenin dışında da bir tane kooperatif faaliyet göstermektedir. E, Çelikhan'da var, e, Gölbaşı'nda var, Besni'de var, Kahta'da var, e, Sincik'te var. yedinin üzerinde kooperatifimiz bulunmaktadır. Kaç tane kooperatif gelirse gelsin biz dedik ki yer vereceğiz. Adıyaman'da sadece bir tane kooperatif kurulmuştu. Birden fazla kooperatif devreye girince dönemin valisi Sayın Mahmut Çuhadar'ın e, bize e, emriyle biz onlara da yer verdik e, ve şu anda ikisi faaliyetini göstermektedir.
Kendisinin tütünden gelen kazançla üniversite bitirdiğini, tütüne karşı olmadıklarını, tütün baronlarına karşı olduklarını söyleyen Başkan Çelenk, Organize Sanayi Bölgesi'nin altı Şubat depremlerinde depo olarak kullanıldığını ve bundan gurur duyduğunu dile getirdi.
Tütün olayı şudur, biz tütün içindeki kişileriz. Tütün sayesinde ben şahsım olarak üniversiteyi bitiren kişiyim. Kendi köyümde, kendi arazimde halen tütün yetişmektedir. Biz tütüne karşı değiliz. Biz tütün baronlarına karşıyız. Dışarıdan, İran'dan, Batman'dan, Ukrayna'dan tütün getirip Adıyaman'da, Adıyaman tütünü adı altında tütün satanların karşısındayız. Adıyamanlıların para kazanmaları, Adıyaman tütünün değer kazanması bizim için büyük bir değerdir. Yani Adıyaman bizim köylümüz para kazanmakta da bu tütün üzerinde.
Başkan Çelenk, Adıyaman'da organize sanayi bölgesinde çalışan işçi sayısının on dört bine düştüğünü ve toplum yararına destek programı ve dışarıda bulunan Adıyamanlı yatırımcının gelmesiyle sayının yükseleceğini vurguladı.
En az yirmi bin, otuz bin kişiyi çalıştırması olacaktır. Şu anda en düşük dönemimiz on dört bin kişi organize sanayi bölgesinde ekmek yemekte, işçi bulamamaktayız.
Onlar da inşallah dışarı giden adamlarımız geri gelecek. T Y P'nin son günleri artık bu T Y P'deki arkadaşlarımız da yavaş yavaş organize sanayi bölgesinde çalışmaya geleceklerdir.
Organize Sanayi Bölgesi Başkanı Çelenk, kira artışlarının normal olduğunu, Adıyaman Çarşı'da dükkan veya ev kiralarının da yüksek olduğunu, Organize Sanayi Bölgesi yönetimi olarak kiralara karışmadıklarını, firmaların anlaştığını kaydetti.
Kiraların yüksek oluşundan bahsediyor arkadaşımız. Biz emlakçı değiliz. Yönetim kurulunun burada. Biz sadece sanayiciye yer veririz. Sanayici kiraya verdiği zaman kendi aralarındaki sözleşmeden bizim haberimiz sadece kontratlarını bize getiriyorlar. Kaç lira verdiğini bile biz sormuyoruz ve sormayız da onlar arasındaki ilişkiden maliye sorumludur. Maliye denetler. Maliyede eğer burada fahiş bir fiyat varsa o devletle şahıs arasındaki bir olaydır. Yönetim kurulumuz hiçbir zaman ne aracı olmuştur ne de fiyatlara karışmıştır ve karışmayız. Ama şunu herkes bilsin ki Adıyaman çıkarı için her zaman varız. Baronlara yer yoktur burada. O